Merhaba arkadaşlar. Burası Antalya Akseki Cevizli Orta Toroslar. Şimdi size farklı bir mantar türünü tanıtacağım. Yörede bu mantara dürtlen mantarı diyoruz. Niye dürtlen mantarı? Biz mantarın üzerine açtık. Bunlar böyle kapalıydı. Dürtmüş toprağı, çıkmış. Onun için dürtlen mantarı. Bir kökten onlarca, yüzlerce mantar çıkıyor. Bunun daha geniş şekilleri de olabilir. Ve kökü de ayrıca etlidir. Dürtlen mantarı en güzel nohutlu salçalı yemeği yenir. Şimdi bakalım dibi nasıl? İnşallah dibinde de bir sıkıntı yoktur. Haydi Allah, bismillah. Bakın. Oldukça güzel. Maşallah maşallah. Tertemiz akbacak ve köküyle beraber kestik. <laughs> Ah, maşallah. Kar gibi, kar kar. Maşallah. Dürtlen mantarı. Evet. Bu bugün bizim şansımız. Bu bölge dürtlen ocağı olan bir bölge. Ama bakalım başka ocak bulabilecek miyiz? Efendim hepinize hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Var olun, sağ olun. Koyalım sepete. Teşekkürler. Hayırlı günler.